Bir kardeşimiz şöyle bir soru sormuş. Hocam, kadınların kesilen saçını erkek görmeyecek şekilde saklaması gerekir mi? Şimdi evvela bu konuya gelmeden önce İslam fıkhının hanımların tesettürüne dair ki yaklaşımını iyi bir şekilde tespit etmek gerekir. Ayet-i kerimede bilindiği üzere kadınların eli ve yüzü dışındaki bütün uzuvları avret olarak isimlendirilmiştir. Hatta Efendimiz hadis-i şerifte cemi'u bedenil mer'eti avretun buyurur. Yani kadının bedeninin tamamı avrettir buyurmaktadır. Hatta bundan dolayı fukahanın bazısı kadının sesinin dahi avret olduğunu ve bundan dolayı sesli kıraat yapması durumunda namazın bozulacağını dahi iddia etmiştir. Evet, mezhepte tercih edilen bir görüş değildir. Ancak kadının bütün bedeni öyle bir avret ki sesini bile çıkartacak olursa sanki avretin açılma durumu söz konusu gibi değerlendirilir. İşte bundan dolayı hanım kadınların tesettürüne İslam fıkhı bütünüyle önem vermektedir. Az önce dediğimiz gibi eli ve yüzü dışındaki bütün bedeni avret olarak belirlemiştir. Ve el ve yüzünü de zaruri bir takım gerekçelerden dolayı eli avret değildir. Çünkü niye? İlla zarurettir. Ticaret yapacak, ne bileyim marketten bir şey alacak, verecek. Yüzü tanınması gerekir. Marketçi ki bu kimin, kimlerdendir, nedir, ne değildir şeklinde. Hatta fukaha bunun üzerine şunu da der. Zaman fitne zamanı, fesat zamanı olduğu zaman da kadınların yüzünün açık olması, kadınların yüzü güzelliğini de göstereceğinden dolayı yüzlerinde örtülmesi vaciptir der İbn Abidin Hazretleri. Onun için Efendi Hazretlerinin usulünde de, Efendi Hazretlerinin bizlere öğretmiş olduğu şeyde de olması gereken de nedir? Kadınların yüz güzelliğinin gösterilmeyecek şekilde bir tesettüre bürünmesidir. Maalesef bugün tesettür İslam fıkhının bu yaklaşımından çok uzak noktalara ulaştı, o ayrı bir konu. Ama tesettürün özünde el ve yüz özü itibarıyla kapatılması farz değildir. Kapatılması, kapatmayacak olursa kişi haram olmaz. Ancak fukahanın ifadesiyle evet, yüzün kapatılması ayet-i kerimede istisna edilmiştir. Hadis-i şeriflerde istisna edilmiştir. Onun için kişi açacak olursa farzı terk etmez. Ancak fuhşiyat zamanında fuhşiyata sebep olma durumundan dolayı kapatması vaciptir der. Şimdi bununla beraber, yani bu bahsetmiş olduğumuz durumlarla beraber fukaha hanımların bu şekilde bedenlerinin tamamı avret olduğundan dolayı hanımların bedeninden ayrılan şeyin de aynı şekilde ayrılmadan önceki hükmünü alacağından bahsederler. Onun için söz gelimi diyelim, bir hanımın saçı nasıl bedenindeyken daha kesmeden avret ise aynı şekilde sahih olan görüşe göre aynı şekilde bedeninden ayrıldıktan sonrasında, yani saçını kestikten sonrasında da aynı şekilde avret olarak isimlendirilir. Koltuk altı tüy diyelim nasıl avretse o da avret diye isimlendirilir. Veya kolundaki tüy bu şekilde vücudun sair yerindeki tüyler nasıl kesilmeden önce avret ise kesildikten sonra da bunun avret olacağı kaynaklarımızda zikredilir. Aslında bu hükümler maalesef günümüzde belki Müslümanların çoğuna Uçuk veya çok abartı gelse de biz burada temel noktada şunu görüyoruz. İslam fuhşiyatın önüne geçebilmek için özellikle fuhşiyata kaynak olabilecek her türlü etkenin önüne geçmeye çalışıyor. İslam fıkhındaki sedden zeriya, o zarar kapısını kapatma temel ilkesinden dolayı herhangi bir şekilde topluma zarar verebilecek etken neyse onun önüne geçiliyordur. Bundan dolayı bu şekilde bir hanımın diyelim saçı nasıl kesilmeden avret ise kesildikten sonrasında da avret olur ve onun hanımın diğer yabancı erkeklerden saklaması, bunu en azından belli bir şey olarak belli bir yerde toplayıp onu tenha bir yerde imha edilmesi gerekecektir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.